Basınımızın çok değerli mensupları ve siz saygıdeğer davetliler. Aramızda görmekten büyük bir onur ve mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Şimdi sizleri olup 210 öğrenci kapasiteli bir okuldur. Bina yerleşim alanı olarak 800 metrekare, bahçe alanı ise 1600 metrekare, toplam olarak 2400 metrekarelik bir alana sahibiz. Uzman bir yönetim ve öğretmen kadrosuyla eğitim ve öğretime...
Saygıdeğer misafirlerimiz, Milli Eğitim İlçe Şube Müdürlerimiz, dernek başkanlarımız, değerli parti ilçe başkanlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum size. Buradaki amacımız, değerli misafirlerimiz, 2021-2022 eğitim öğretim yılı öğrencilerimize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Burada Silivri'mizin Akşam Lisesi araştırması sonuçlarında olduğu gibi gereken titizlikle çalışarak gereken her türlü araştırma ve işlem yapılması rağmen her şeyi başararak ilçemize böyle bir eğitim yuvası kazandığımız için çok mutluyuz. Lise eğitimini çeşitli nedenler dolayıyla tamamlamamış tüm öğrenci haklarını kaybetmiş lise diploması ihtiyacı olanlara her türlü, her şekil imkan sağlayarak ve bu imkanı bizler için verilen tüm imkanları da
Öncelikle bütün misafirlerimiz hoş geldiniz. Ben uzatmayacağım. Çok zor bir yıl geçirdik okulumuzu kurabilmek için. Tüm emeklerimize inşallah hayırlısı olsun diliyorum. 2021-2022 eğitim öğretim yılı herkese hayırlı olsun. Geldiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum Gaye Hanım'a. Sağ olsun, var olsun. Evet, şimdi halk oyunları gösterilerimizi sunacağız. Silivri yöre
Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Kızlar, ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Buyurun saygıdeğer davetlilerimiz. Bir kez daha sizlere gönül dolusu teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Bizlere gurur verdiniz, şeref verdiniz, mutluluk verdiniz. İyi ki varsınız, sizlerle gurur duyuyoruz. Sağ olun, var olun.